İlk kez bir bölgeye yolculuk etmek ve o bölgeyle ilgili bilgilerden mahrum olmak, yolculuğu korku ve hayret sisleriyle çevirerek insanı muğlak bir his içinde bırakır. Çoğu insan bu korku ve muğlak his nedeniyle bilmediği bölgelere seyahat etmek yerine bilinen ve organize olmuş yolculukları tercih eder. Bu da dünyadaki turizm sektörünü canlı tutar. Seyahat edenler için hizmet alamayacağı bölgelerde gezinmek son derece zor ve kısıtlayıcı bir durumdur. Böyle bir seyahat, değişen dengelerle yeniden başka programlar yapmaya açıktır. Bu yüzden de macera ve heyecan sevmeyenler için yorucudur ve tercih edilmez. Oysa dünyadaki kültürel tezahürler böyle yolculukları göze alanlar sayesinde gelişir ve genişler. Bu tür yolculuklar gizemli görünse de kendi dinamiklerini yakında tutabilen, ihtiyaçlarını çantasına, arabasına sığdıranlar için zihnin ve hayatın tekamül edeceği seyahatlere dönüşür. Cemal'in Van Gölü ile ilk tanışması on beşli yaşlarına denk gelir. Aradan geçen yıllarda Çadır Dağı'nın değişmeyen karı, Van Gölü'nün kekik kokan baharı aynı kalmayı başardı. Etrafında yaşayanların Van Denizi dediği Van Gölü'nden tekrar kuzeye dönmeden önce Cemal bir şey daha yapacak. Anadolu'ya seyahatlerini Ahlat yakınlarında ebedi istirahatlerinde noktalayanlarla Selçuklu mezarlığında yarenlik edecek. Geçmişte pek çok devlet ve hanedanın boy gösterdiği Ahlat, Türklerin Anadolu'ya ilk ayak bastığı topraklardan kabul edilir. Ahlat Selçuklu Mezarlığı, dünyanın en büyük Müslüman mezarlığı olmasıyla da büyük bir tarihi öneme sahiptir. Yaklaşık iki yüz dönümlük bir araziye yayılmış mezar taşları, iki buçuk üç metrelik sütunlarıyla hala ayakta duruyor. Mezarbaşı sütunların bazılarında yazı, bazılarında ise çeşitli şekiller bulunuyor. Sanduka tarzı bu mezar yapılarının yanı sıra bin yirmi beş bin yüz yılları arasında yapıldığı tahmin edilen Orta Asya Türk mezar tipleri olan oda tarzı yeraltı mezarları da var.
Nemrut Dağı'nın patlamasıyla Muş Vadisi'ni doldurmuş oranın külleri ve arkasında Van Denizi oluşmuş. Burada Van Gölü'ne deniz der köylüler, yerliler.
Cemal, Anadolu'daki en büyük volkanlardan biri olan Süphan'ın eteklerinden kuzeye doğru yolculuğunu sürdürecek.
Dökülen yer var ya, oradan dibe.